Süleyman Soylu'nun Sezgin Baran Korkmaz'a ait uçağı seçim döneminde sıkça kullandığı iddia edildi. Uçak V I P isimlerin uçaklarıyla Atatürk Havalimanı'nın apronunda bekletiliyordu. Uçaktaki koltuklar öylesine lüks ki kıtalar arası yolculukta kas ve iskelet sistemini yormayacak teknolojiyle donatılmış. Misafir odası, banyosu, barı, mutfağıyla gökyüzünde yedi yıldızlı otellerin konforunu yaşatıyor. Kanadalı bir firmanın elli dört milyon dolar değerindeki T C Y Y A kuyruk numaralı global tipi uçağı kara para aklamak iddiasıyla tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz'ın uçan sarayıydı. Cumhuriyet'ten Tuncay Mollaveisoğlu'na ulaşan bilgilere göre İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu uçağı özellikle seçim döneminde neredeyse özel taksisi gibi kullanmış. Korkmaz'ın özel uçağıyla gazetecilerden bürokratlara çok sayıda ünlü ismi özel olarak uçurduğu, özellikle İstanbul-Bodrum arasında bu uçağın durmaksızın sefer yaptığı iddialar arasında. Eski Atatürk Havalimanı'nda denize doğru kalkış yapan bir uçağın sağ camından bakıldığında özel apronu görmek mümkündü. Burası özel jetlerin uçuş ve park alanıydı. Sezgin Baran Korkmaz'ın uçağı da V I P isimlerin uçaklarıyla burada uçuşa hazır bekletiliyordu. Free shop'u, gümrüğü, yer hizmetleriyle ayrı özel butik bir havalimanıydı. Korkmaz'ın özel misafirleri için bu havalimanı gözlerden uzak ve aynı zamanda süper lüks yolculuk için bulunmaz fırsattı. Kuyruk numarası uçakların plakası gibidir. Bu uçağın hangi güzergahlara ne sıklıkta uçtuğu Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nde kayıtlı. Müdürlükte kayıtlı olması gereken bir liste daha var. O da özellikle son üç yılda bu uçağın yolcularının kimler olduğu. Uçak kaptanlarının tuttuğu yolcu defteri dışında Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nde kayıt altında olması gereken listede İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ismini görmek sürpriz olmayacak. Çünkü konuştuğum kaynaklarım Soylu'nun özellikle seçim döneminde Sezgin Baran Korkmaz'ın bu süper lüks uçağını kullandığı yönünde. Korkmaz'ın Türkiye'deki bu ünlü yolcu listesi dışında bu uçağın uluslararası seferleri de sorgulanmalıdır. Hangi ülkelere ne sıklıkla gittiği, ne taşıdığı ve kimleri götürdüğü Eurocontrol kayıtlarında mevcut. Atatürk Havalimanı artık sadece kargo ve özel jet uçuşlarına hizmet veriyor. Sezgin Baran Korkmaz'ın uçağının yolcu listesi de sırlarıyla işte bu özel havalimanında duruyor dedi.